Al işte yok. Kapalı telefonu. Bile bile tuzağa gönderdik adamı ya.
Sen buna niye bu kadar üzülüyorsun ki?
Ne demek lan o?
Yani Korkut'un istediği Dağhan'dı, aldı. Senin kızı rahat bırakır artık. Sen zaten Dağhan'ı sevmiyorsun ki.
Doğru lan. Gebersin Dağhan. Bana ne?
Değil mi?
Ha. Sen üç kuruş aklında beni mi deniyorsun lan? Ara şu müdürünü bir şey yapsın hemen. Bizim bu herifi hemen bulmamız lazım. İçeridekilere ne diyeceğim lan ben yoksa?
Enişte.
Efendim?
Annem abim istiyor. Sen bir şey yapsan.
Abini mi istiyor? Niye?
Konuşacakmış. Ya geceden beri bir tuhaflık var yine. Sıkıntı var mı yok mu? Yani bize de söyleyin de. Öleceksek de bilelim artık, alıştık.
Ne ölmesi oğlum ya? Saçma sapan konuşma. Abin yok şimdi, gelecek ama. Tamam bir şey yok. Sen içeri geç. Anneni rahatlat, meraklanmasın.
Enişte. Benim yapabileceğim bir şey var mı? Ben yardımcı olmak istiyorum artık. Babamın katilini buldunuz mu mesela?
Oğlum başka bir şey olsa sana iş verirdim de bu sefer olmaz Rüzgar. Sen annenin ablanın yanında dur. Neşelendir onları.
Bende de neşe kalmadı ki.
Yok işte. Çatapatı da almışlar herhalde.
Çatapat.
Mesut işte. Dandun Mesut.
Hmm. Korkut'un bu Dandun Mesut'la işi ne?
Ya ne bileyim ne işi var. Yok işte herif. Dağhan'ı da çağırdı buraya. Yok şimdi ikisi de.
Bu tuhaf bir çocuk galiba.
Nereden anladın?
Ne bu duvar?
İnsanlığa mirasıymış.
Ne?
Ya işte birbiriyle bağlantısız gibi görünen olaylar aslında... Ya ne anlatıyorum ben ya? Bırak şimdi duvarı muvarı, düşün.
Hmm.
Şimdi bu çocuk taksici ama kapıda araba yok.
Ee?
Diyorum ki gidelim onun çalıştığı taksi durağını bulalım. Yani taksiyi de sorarız, Mesut'u da sorarız. Ya Mesut böyle Dağhan'ın peşine gitti taksiyle ya da ikisini birden paketlediler. Ama bu şey var, G P S, hani taksi duraklarında oluyor. Onlara bakarız.
Ya işte bana bunlarla gel ya. Yağmur bilir onun çalıştığı durağı.
İnsanlığa miras. Kimsin sen Dandun Mesut?
Dediğin gibi takside G P S varmış. Az önce herifin biri gelip duraktaki dayının telefonunu kırmış. Korkut'un adamı herhalde. Ama dayı aracın son yerini hatırlıyor. Mesut durağa gelmeyince açıp bakmış.
Taksinin yerini biliyorsun yani.
Biliyorum. Atla. Taksi bu.
Siz şu evlere bir bakın.
Siz derken sen?
Ben ne?
Sen gelmeyecek misin?
Siz halledersiniz. Ara beni.
Ya müdürüm bu işi ben bu adamla mı halledeceğim?
Oyalanma.
Ben senin büyük hayranınım zaten. Kilitli.
Burada bir açıklık var. Kurt! Elleri göreyim. Ekber Baba seni istiyor Kurt. Çok sever beni. Bir vazgeçemedi benden. Sakin. Al. Baban.
Eyvallah müdürüm.
Korkut bizden önce düşünmüş taksiyi. Bak bununla da kalmamış, gitmiş Ekber'e haber vermiş.
Babam arıyor. Ne var?
Dur oğlum şimdi dur şu kapıyı alayım bir de zar atayım. Şey diyecektim. Bulabildiniz mi zakkumları?
Belamızı bulduk sayende. Her yere yetişiyorsun maşallah.
Adamlar kurtu paket etti mi? Geliyor mu bana doğru?
Keşke yapabilselerdi. Kulaklarını dikmiş bana bakıyor şu an sapasağlam.
Beceriksizler. Bir türlü yakalayamadılar şu iti. Ha it dedim de. <clears throat> Kurt. Kurt. Du- duyuyor musun beni kurt?
Duyuyorum Ekber Baba.
Kurtçuk. Müdürün adını öğrenebildin mi?
Öğrendim.
Ha öyle mi? Neymiş?
Seni görünce söylerim Ekber Baba.
Olur. Pek yakında görüşeceğiz seninle inşallah.
İnşallah.
Baba. Bak hala baba diyorum. Son bir babalık yap. Korkut'un yerini biliyorsan söyle. Devreden çıkaralım şunu. Eskisi gibi baba oğul kapışalım.
<clears throat> Enver, evladım. Korkut'un ava çıktığını biliyorum sadece. Ama şunu asla unutma. Avcı bir kez kana susadıysa asla durmaz. Hadi evladım.
Ne diyor bu ya? Avcı mavcı kafası gitti iyice.
Hadi dikilmeyelim burada.
Ee, müdürüm, ben buraya bir servis alayım.
Kapı kilitli.
Ha?
Atla atla.